Merhaba. Şu anda Taksim Gezi Parkı'nda bulunmaktayız. Güzel bir havuzun yanı başındayız. Bu havuz İstanbul'da sev- en çok sevdiğim havuzlardan birisi, tasarımıyla olsun. Bir de estetik bir havuz. Yani çevresini saran bu yuvarlak taşlar bile çok hoş duruyor. Neyse, burada ne vardı? Burada Taksim Kışlası vardı. Topçu Kışlası vardı. Maalesef o kışla günümüze ulaşamadı. O kışla bin sekiz yüz altı yılında yaptırılıyor. üçüncü Selim tarafından ve bin dokuz yüz kırklara kadar burada o kışla vardı. Hatta burada bilgilendirme yazısı da var. bin dokuz yüz kırkta o dönemin belediye başkanı Lütfi Kırdar tarafından bu kışla yıktırılıyor ve park olarak yaptırıyor. Ta